Sen yine mi geldin buraya bakayım? Gel içeri, hadi.
Ben de bu gece seninle yatacağım. Gitmem o eve, korkarım.
Ne var korkacak oğlum benim? Ha? Gel.
Halam o pis adam gelmiş diye korkuyor ama. Ya yine eniştemle halamı döverlerse?
Polis geldi diye sevinmiştin ya. Polis izin vermeyecek öyle bir şey yapmalarına.
Erdoğan Yaşaran sizi dövdü mü? Deniz lütfen. Bilmek istiyorum ama. O zaman mı oldu o olay? Fatmagül anlatsana.
Bak Deniz, bu çok hassas bir konu. Yani biz bunu konuşmaktan rahatsız oluyoruz. Fatmagül de çok üzülüyor. Ne olur bizim üstümüze gelme.
Ama ben merak ediyorum. Yabancı değilim ki ben Fatmagül'ün kız kardeşi sayılırım. Bilmek istiyorum.
Ne oldu?
Zabıt tutacaklar.
Tabii ki tutacaklar.
Deniz hadi bir taksi çağırıp yollayayım ben seni.
Ben bu gece buradayım.
Mümkün değil Deniz. Baban kızar.
Bu olay sonuçlanıp da Fatmagül'le abim oh demeden ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ama baban...
Babam da bilse burada kalmamı isterdi. Tamam, hiçbir şey sormayacağım.
Aracın parka intikali için çekici istiyoruz.
Çeksinler çeksinler. Alsınlar bunu buradan götürsünler, durmasın burada bu.
Dikkat! Kayıp araç bildirimi. 34 Samsun Manisa Niğde 48 siyah renkli araç.
Bunu mu diyor? Bu arabayı mı diyor?
Bebek'te park halinde olduğu yerden çalınmıştır.
İşler karıştı. Araç çalınmış. Buna ne diyeceksiniz?
Ne yani, çalan getirip bizim sokağa mı koymuş?
82-26, 82-26 merkez.
Ya ne iş çeviriyor bunlar ya?
Şunların yaptığına bak, Allah'ın cezaları ya.
Çalıntı ihbarı yapılan 34 SMN 48 plakalı araç bulunmuştur.
Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya.
Yemek de yiyemedik. Midem kazındı. İki canlıyım ben, duramam öyle. Bak görüyor musun? Ağzından cımbızla bile laf alamıyorsun. Gel ben sana her şeyi anlatacağım. Otur otur. Fatmagül'ün daha eskiden biz memleketteyken Mustafa diye bir nişanlısı var. Mustafa da bizim oralı. Balıkçı bu.
Emin Nalçalı.
Yukarıda.
Takdiri ilahi. Ne yapacaksın? Allah verir, Allah alır. Onun da süresi bu kadarmış.
Anne. Babam nerede?
Başın sağ olsun kardeşim.
Sen öldürdün babanı. Üzüntüden sebep oldu sapasağlam adamı.
Anne.
Defol git. Gözüm görmesin seni. Git karının yanına.
Halide abla öyle söyleme. Hadi gel elini yüzünü yıkayalım.
Ben öleydim önce. Ben öleydim. Dayanamadı adam. Aretti içini ata ata kahretti.
Hadi gidelim.
Fatmagül niye çıktınız?
Ben dedim Kerim'i polisler götürüyor deyince onlar da durmadı evde çıktılar.
Ne oldu? Niye götürüyorlar seni?
Ya korkma, prosedür gereği.
Şikayetçi şahısları da getiriyorum amirim.
Bu şey mi? Araba çalınmış ya şimdi. Bizim burada bulundu diye değil mi?
Baksana her şey hesaplı kitaplı.
Fatmagül korkma, tamam mı?
Ben yanlarındayım, merak etmeyin.
Kapınızı kilitleyin, oturun.
Tamam.
Ben hemen geleceğiz biz zaten, hemen geleceğiz.
Abi sen evde kal.
Ha, öyle mi diyorsun?
Ne olur ne olmaz sen evde kal ya.
Kadir abi tek başına gitse olmuyor mu? Hastasın sen, daha tam iyileşmedin.
Bu şekilde eve sığabileceğimi düşünmüyorsun değil mi? Korkma. Bu gece bir daha buraya gelemez.
Çabuk gel.
Kerim hadi.
Dikkat edin kendinize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.